Yıkım durduruldu. Bilin bakalım içeriden kaç canımız kurtuldu.
Canlarımız on altı gündür Galeria sitesinde kurtarılmayı bekliyordu.
Şilan, Nilay ve Pınar pes etmedi, yayınlarına devam etti. Birlikte yayınlar yaptık ve devlet büyüklerimizi içeride can olduğuna ikna ettik.
Ve kurtarılma süreci başladı.
Kurtuldu mu?
Görünüyor, yaşıyor.
Hemen Pati. Tebrik ederiz.
Alınacak halimize gülelim de. Önce drone kurtarılmaya çalışıldı.
Sonra Mehmetçik helikopterle operasyon yaptı. Bu da sonuçsuz kalınca
Kazıklanma uğruna Elazığ'dan yetmiş bin T L'ye vinç getirdi buraya.
Biz e, burada işte canlı kurtarıyoruz. Bizim de katkımız olsun diye abi. Yani yetmiş beşe falan gelebiliriz abi.
İşgüzar vinççi gece geri dönmek istedi, vali talimat verdi.
Kurtarma yapmadan gidemezsin. Kedi mi var?
Onu tasvir ediyor. Bilmiyorum.
Bu başarıya bile gölge düşürmek isteyenler oldu. Biz işimize baktık ve bilin bakalım şu ana kadar kaç can kurtardık. Ben daha kedi çıktı. Bravo!
Veysel Bey, kaçıncı kat?
Sarı beyaz bir kedi.
Herkes kutlama yaptı.
Herkes başarıyı sahiplendi.
Biz sustuk.
Çünkü kahramanlar tarih kitaplarında, şovmenler televizyonda olur.
Şovmenler televizyonda olur.
<laughs>